Bugün patlamış mısır yapacağız ama değişik bir kişilik yapacağız. Biraz tava ısınsın. Şimdi başlıyoruz. Altını kapattık. Gri folyoyu koyuyoruz arkadaşlar. Gri folyonun içine mısırı koyuyoruz. Mısırı dağıtmayın. Bu mısırı biraz toparlayacağız şöyle ortaya doğru. Mısırı ortaya toparladık. Yağımızı koyuyoruz. Şeker. Şekerimizi atıyoruz. Şekerimizi atıyoruz. Bunu karıştırıyoruz. Bunu bir karıştırıyoruz. Püf noktası tereyağı. Tereyağı tam üstüne koyacağız. Tereyağı koyduk. Şimdi kapatıyoruz. Altını açalım. Açtık altını. Şu an patlıyor, görüyorsunuz. Birazdan şey yapacağız. Açıp bir deneyeceğiz bakalım nasıl. Evet, mısırı yaptık. Şimdi deneyeceğiz. Yener, gel buraya. Yavaştan açalım.
Daha da patlamaya devam ediyor zaten.
Şöyle göster.
Şöyle.
Şöyle bir.
Bir farklı.
Oo!
<laughs>
Harika. Şimdi Yener de deneyecek.
Şimdi çöpe girdi bir tanesi.
Yener de deniyor. Yener nasıl?
Sinemada yapılanlar da aynı. Mükemmel.